Nasıl olsa bu siyasi davadır. Biz bunu işleriz, cinayeti işleriz. Arkamızda büyükleri var, büyüklerimiz var. Bizim onlar gelirler bu olayı kapatırlar diye düşünüyorlardı. Düşünceleri buydu. İnançları buydu. Ama baktılar ki karşılarında, evet onun da ifade ettiği gibi Bay Kemal var. Adaleti savunan bir insan var. Adaleti savunmazsak dünyayı yok etmiş oluruz. İnsanlığı yok etmiş oluruz. Adalet hepimizin ortak hedefidir. Adaletin olmadığı bir dünyada biz çocuklarımızı nasıl edeceğiz? Adalet herkes için. Doğa için de adalet arıyoruz biz. Herkes için. Dolayısıyla Sinan Ateş bu ülkenin yetiştirdiği bir entelektüeldi, bir akademisyendi. Böyle sokak ortasında vurulacak, katledilecek ve biz gözlerimizi kapatacağız ve bunu görmeyeceğiz. Onların feriştahı gelse biz bu davayı takip edeceğiz.